İstanbul genelinde e, altı ayrı merkez ile sahipsiz hayvanlara yönelik hizmet vermekteyiz. E, hizmetlerimizi yerine getirirken üç yüz yirmi personelimiz var. üç yüz yirmi personel hizmet veriyoruz. Bunun e, elli sekiz tanesi veteriner, veteriner hekim. altı sahipsiz hayvan bakım evimizin üç tanesi sadece tedavi hizmeti vermekte. üç tanesinde ise kısırlaştırma artı tedavi hizmeti vermekteyiz. Bu altı merkezimize ilaveten bir de e, hayvan hastanemiz var. Hayvan hastanemizde aynı zamanda sahipsiz hayvanlara e, yönelik hizmetimizin yanı sıra sahipli hayvanlara da ücret mukabili hizmet verilmekte. Bir merkezimiz bunlara ilaveten osteosentez e, hizmeti vermekte. Nedir osteosentez? E, trafik kazasına maruz kalmış sahipsiz hayvanların e, tedavilerinin yapıldığı ünite. Yani bunlar e, ortopedi ağırlıklı, işte kemik operasyonlarının yapıldığı alanlarımız. Merkezimizde bugün itibariyle takriben dört bin beş yüz hayvana müdahil olundu. Bu yıl, sadece bu yıl. Geçen sene e, bu ünitemiz hizmete girdi. Yani bu seneki e, sayımız takriben dört bin beş yüz bugün itibariyle. İstanbul genelinde sahipsiz hayvanın popülasyon sayısını baskılayabilmek, belli bir sayıda tutabilmek amacıyla kısırlaştırma oldukça önem arz etmekte. E, tabii bu operasyon sonrasında da hayvanın e, bir postoperatif bakımı var. Yani aldığınız operasyon sonrasında hayvanı bırakamıyorsunuz. Bu da takriben e, yedi gün kadar hayvan birimlerimizde bakıldıktan sonra tekrar e, alındığı ortama bırakılıyor. Peki hayvanlar neden alındığı ortama bırakılıyor? Yani bizim e, çalışmalarımıza yön veren kanun beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu. Bu kanun bize şöyle emrediyor. Sahipsiz hayvanları alacaksın, müşahede altında tutacaksın, işaretleyeceksin, kısırlaştıracaksın, tekrar aldığın ortama bırakacaksın. Hayvanın e, geçmişini, neler yapıldığı, kimler tarafından neler yapıldığı o hayvanla ilgili resmi fotoğrafı dahil bütün bilgilerini de o veri tabanımıza girerek kayıt altına al-, alıyoruz.
Yine İSMEK'le yaptığımız eğitimler e, bünyesinde e, pet hayvanı, yani evcil hayvan e, bakıcılığı eğitimimiz var. Bunlar özellikle pet hayvanı satan e, kişilere ve çalışanlarına yönelik bir eğitim. E, bu da alınması e, zorunlu bir eğitim. Eğer e, pet hayvanı satmak istiyorsanız veya satan bir yerde çalışmak istiyorsanız mutlaka bu eğitimi e, bizden almanız gerekiyor. E, İlkokul üçüncü ve dördüncü sınıf e, öğrencilerine il genelinde e, hayvan sağlığı ve sevgisi eğitimini e, veriyoruz. Yine yerel hayvan koruma görevlisi, yani hayvansever e, vatandaşlarımıza da yerel hayvan koruma görevlisi e, eğitimi kapsamında eğitim vermekteyiz. Bunun kimliklendirmesi de Orman Bakanlığımız, Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından kendilerine e, kimlik verilmekte. Hizmetlerimizin tamamı ücretsiz. Sadece hayvan hastanesinde baktığımız sahipli hayvanlar hariç bütün hizmetler ücretsiz, zaten sahipsiz hayvanlara hizmet verdiğimiz için. Biraz daha kent yaşamının dışında olan hayvanlar var. Yani bunların beslemesi noktasında biz büyük katkı sağlıyoruz. İşte il genelinde otuz sekiz ayrı noktada günlük olarak köpeklerin beslenmesini biz yapıyoruz. otuz sekiz ayrı noktada. Merkezlerimizde e, tedavi ettiğimiz veya kısırlaştırma sonrası baktığımız hayvanların e, beslenmeleri tamamı kuru mamayla yapılmakta. E, bu da e, bir yılda takriben beş yüz ton e, mama sarfiyatına sebep olmakta. Duyarlı vatandaşlarımız tarafından e, özellikle yüz elli üç üzerinden bize ihbarlar geliyor. Fakat biz vatandaşlarımızdan mutlaka şunu e, istirham ediyoruz. E, asılsız e, ihbarlarda bulunmasınlar. Yani bunlar e, bizim vaktimizi almakta e, veya yetişebileceğimiz başka bir vakaya, e, başka bir hayvana müdahil etmemizi geciktirebilmekte. Yani mutlaka e, bunu istirham ediyoruz halkımızdan.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü'nce yürütülen geçici hayvan bakım evi projeleri sayesinde sokak hayvanları artık yalnız değil. İstanbul'un Avrupa Birliği standartlarındaki modern hayvan bakım evi Cebeci'de sokak hayvanlarını kucaklıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sokakta başıboş gezen sahipsiz köpekleri aşılama, kısırlaştırma ve sahiplendirme çalışmaları amacıyla inşa ettiği Cebeci Hayvan Bakım Evi uzman kadrosuyla yedi gün yirmi dört saat çalışıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde Cebeci Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi olarak hizmet vermekteyiz. Birimimizde sahipsiz sokak hayvanlarına tedavi hizmetlerini yapmaktayız. Vatandaşlar sokakta gördükleri has-, hasta ve yardıma muhtaç olan hayvanlarla alakalı birimimizde yüz elli üç numaralı çağrı merkezinden ya da birimimize yapılan faks yoluyla e, ihbarlardan ya da direkt telefonla yapılan ihbarlar sonucunda e, ihbarlarımız değerlendirilmektedir. Alınan ihbarlar birimimizdeki ekipler tarafından e, adreslerine gidilip alınmakta ve birimimize geldikten sonra e, muayenedeki hekimlerimiz tarafından ilk müdahaleleri yapılmakta, muayeneleri yapılmakta ve durumla alakalı olarak eğer ortopedik bir rahatsızlıkları varsa, yani bir kırık, çıkık yönünden bir rahatsızlıkları varsa eğer onunla alakalı röntgenleri çekilmekte ve bu yan-, buna yönelik teşhisleri konulup gerekiyorsa eğer ortopedik olarak operasyonları yapılmaktadır. Ee, birimimiz yedi yirmi dört hizmet vermektedir. Ee, bunun için, e, gece iki farklı ekip İst-, Avrupa yakasında tüm noktalara hizmet vermekte. Burada tedavi için gelen hayvanlar, e, aşağı yukarı kırık için geldiyse eğer, e, iki ay boyunca birimimizde kalmakta. Operasyonları falan tamamlandıktan sonra, e, kontrol röntgenleri alınıp, e, kaynamanın şekilip şekillenmediğine bakıyoruz. Eğer kaynama şekillenmiş ve sokakta yaşayabilecek bir duruma gelmişlerse eğer, e, buradaki hekimlerimiz tarafından karar verilip sokağa salınması uygun görülmektedir. Kemik dışında sokakta, e, sağlıkla alakalı üst solunum yolu enfeksiyonu rahatsızlığı olabiliyor. Ya da travmaya bağlı bir yerden düşme ya da bir kaza sonucu şekillenmiş yaralanmalar olabiliyor. Bunlarla alakalı tedavilerimiz yapılıyor. E, bunlar tabii daha çok yumuşak doku hasarı olduğu için, e, kısa süreli bir tedavi süreci geçiriyorlar. Aşağı yukarı bir buçuk iki hafta gibi bir sürede tekrar alındıkları noktaya geri bırakılabiliyorlar.
Cebeci Hayvan Bakım Evi'nde görev yapan uzman veteriner hekimler ve son teknoloji tıbbi ekipmanlar sayesinde gelen vakalara en hızlı ve doğru müdahale yapılıyor. Vatandaşlardan gelen ihbarlar üzerine harekete geçen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri ekipleri, sokakta yaralanan köpek ve kedileri barınağa getirerek tedavi süreci tamamlanıncaya dek de bakım evlerinde misafir ediyor.
Vatandaşların hem Alo yüz elli üçten hem de e-mail yoluyla ulaşabileceği İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü her ihbara koşarak sokak hayvanlarını gözetim altında tutuyor.